İkisi varken. <laughs> Gördün mü kanka?
Oyuncu.
Adam tek yedi amına koyayım. Gördün mü? Oğlum 2K vurdum lan adama.
Hop gördün mü? <laughs>
Ya oğlum Tristana'yı tek yakalamam gerekiyor benim. Bir tane W atacağım adamı, o yüzden tek yakalamam gerekiyor.
Ananı sikim ölüyorum. Lan.
Aha izle izle izle. Amına kodu. <laughs> Amına kodu.
O neydi?
Amına kodu. <laughs> Oğlum ben önüme gelene bir W atıyorum amına koyayım. Çok eğlenceli lan bu.
Vallahi içine geldi lan.
Bro.
Amına koydum.
Bro.
Ananı sikeyim.
Amına kodu. <laughs>
Ama bu orospu çocuğu ölmüyor.
Neyse W da siktim. Bak bak izle. Bak şurada bir at kafası var. Bak bak bir tane W atacağım. Tek yakalamak istiyorum. Şu mesela LB'yi bana verin amına. LB'yi alıp daha kaçıracağım. Nerede lan LB'yi ver.
Al kaçır.
LB. LB gel.
Eyle çek.
LB gel. Amına kodum. Şimdi merhaba, nasılsınız arkadaşlar? Şu Real'da geldim. Bak izle aga, LB var ya. Amına kodum.
Ne yapıyorsun lan?
Artık yok.
Oğlum herif nereye gitti?
LB bir tane W'm öldü amına.
Ölüyoruz la.